Benim içimde bir heyecan başladı. Hele dün geceden sonra bir kıpırtı var içimde. Allah'ım gitmiyor bir türlü. Yani daha önce hissetmediğim duygular olduğu için tabii <laughs> hemen şey yapamadım durumu. Ben de Yıldız'a anlattım. Dedim kızım böyle böyle. Benim içime kelebekler kaçmış, oradan oraya uçuyorlar. <laughs> O da böyle güle güle dinliyor. <laughs> Çok matrak kızdır ha, tanıştıracağım seni. Dedi kızım sen salak mısın? Ya bariz belli yani işte. Aşık olmuşsun sen dedi. Dedim ya sen ciddi misin ya? Tabii dedi. Sen dedi daha önce aşık olmadığın için bilmemen normal dedi. <laughs> Nasıl? Çok alem kız ha bu. Sormayacak mısın kime aşık olduğumu?
Sormasam mı acaba, ne de olsa sen özel hayatın.
Yok canım. Sor, ne olacak?
Kime?
Kime mi? Bunu soruyor musun gerçekten?
Bir sor dedi.
Tabii ki sana ya şapşal.